Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video beğeni sayıları çok düşük. Sizden ricam arkadaşlar videoyu beğenmenizdir. Arkadaşlar öncelikle Battle Pass'e geldiğimiz zaman Battle Pass'i bitirdik şöyle gördüğünüz gibi. Buradaki ödüllerimizi önce bir alalım. Şöyle bir tane arkadaşlar kostümümüz var.
Calm down, everyone.
Yeni kostüm Neon Deniz Anası. Şöyle kostümümüzü alalım arkadaşlar. Bir tane de rozetimiz açıldı. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar açılan savaşçı Sandy ile değiştirilsin mi diyor. Yeni kostümü kullan. Değiştirelim arkadaşlar. Şöyle yeni karakterimizi değiştirelim.
Calm down, everyone.
Sıradaki savaşçı Sandy. Tamam, bu da üç bin sekiz yüz açacak arkadaşlar. Şöyle geri gelelim. Şuradan yüz mücevherimizi alıyoruz. Bir tane kutumuz var arkadaşlar. Ender bakalım. Ender geldi. Güç puanı aldık arkadaşlar. Şuradan altınlarımızı alalım. Bir kostüm daha var arkadaşlar burada. Kostümümüzü açıyoruz.
Calm down, everyone.
Ne geldi? Yine parlak deniz anası kostümü geldi arkadaşlar. Şöyle bir kostüm daha var. O da parlak deniz anasıdır.
Calm down, everyone.
Yine aynısı arkadaşlar. Sprey açıldı. Şurada bir kutumuz var. Efsanevi. Bakalım ne çıkacak. Yıldız gücü geldi Emzi için. Şurada arkadaşlar iki tane kutumuz var. Ender. Ender geldi. Boş çıkacaktır. X P aldık. Bir kutumuz daha var arkadaşlar. Süper Ender. Açalım bakalım. Güç puanı geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle geriye geldiğimiz zaman şurada dükkanımızda yirmi dokuz elmasa şampiyonluk rozet seti var arkadaşlar. Ben bunu alalım. Bu muhtemelen güzeldir. Yani ender bir eşya arkadaşlar. Şöyle yirmi dokuz elmasa ben bu rozetleri alacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yirmi dokuz elması aldık. Şöyle geri gelelim. Görevlere geldiğimiz zaman arkadaşlar bize elli düşman yok et. Buradan sprey verecek. Bir tane star hediyesi verecek. Şurada zaten bunları tamamladığımız zaman bir rozet de alacağız. Şöyle geri gelelim arkadaşlar. Burada da iki x olarak star hediyelerimiz var. Öncelikle şu tarayı arkadaşlar bir yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Kaç seviye oldu? beş oldu arkadaşlar. altıya attık. Kaç elmasımız var? Altınımız var. on üç bin sekiz yüz yedi arkadaşlar. yedi yaptık. Yükselte, yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Ondan sonra aksesuarlarını açarız arkadaşlar. Şöyle dokuz, on seviye yaptık arkadaşlar. Şu an alabildiğimiz kadar da aksesuarlarını bir alalım. Tara aksesuar, psişik güçlendirici. Şuradan gölge desteğini alalım arkadaşlar. Şöyle geri geliyoruz. Eşyaya geldiğimiz zaman şöyle sırayla alabildiğimizi alalım. Altınımızın yettiğini. Yıldız gücü var. Şunları alalım arkadaşlar. iki bine bunu alalım. Tara yıldız gücü kara portal diyor. Şöyle geri gelelim. bin altınımız kaldı. Şöyle süper hasar.
yüzde on beş arttırır. Dost hayvan gücü, görüş, kalkan. Ekstra, kalkan alalım arkadaşlar. Tara için. Şöyle geri geldiğimizde de kostümünü alabiliyor muyuz? Şöyle bir bakalım. Şurada hangi kostüm daha güzel? Alabilecek miyiz? Alacağız. Kostümümüz var arkadaşlar. Kostüm alacağız. Ama hangisini alalım? Şöyle e, bir bakıyorum. Çöl fırtınası Tara var. Çöl fırtınasını alalım arkadaşlar. beş bin mücevhere şöyle. Kostümünün de yenileyelim Tara'nın. Şimdi seç kanka. Evet, burada rozeti açıldı. Kostümünü aldık. Şöyle seçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada şimdi elli düşman yok edeceğiz. Star hediyesi alacağız. Buradan da oynadıkça zaten star hediyeleri gelecek. Şöyle elmas kapmaca modunda arkadaşlar ilk maçımızı başlayalım. Arkadaşlar klanımızı kurduk, kulübü. Kulübe sisu yazarak katılabilirsiniz. Beraber maç yaparız, oyunlar oynarız. Discord adresimiz de açıklamalarda mevcut arkadaşlar. Discord kanalımıza katılmayı unutmayın. Şöyle ilk kilimizi aldık arkadaşlar. Çekilişlerden ve videolardan haberdar olursunuz. Yani çekiliş yaptığımızda size çıkma şansı daha yüksek olur Discord'da olduğunuz için. Discord adresimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım kaç elmasımız var. Birebir. Tamam, ikinci kilimizi aldık. Şuraya bir ulti basarsak. Ulti bir tık yanlış gitti ama olsun. dört elmas onlarda şu an. Şunu da kendimize çekelim. Şuraya da bir tane sallayalım arkadaşlar. Canı az. Canı az. O dört elmas almamız lazım. Şöyle arkadaşlar ben elmasları alayım. Kaçabildi, kaçabilirsem kaçayım. Canı da çok azdı bu arada. Şu an kafa kafaya diyeceğim ama altı elmas onlarda. Evet arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. <clears throat> Şuraya bir sallayalım kanka. Ultimiz gelse güzel olurdu. Şu altı elmas şu an onda. O da geri duruyor. Şöyle bir tık kaçacağım. Canım az. Kaçabilirsem. Tamam kanka, o elmasları da alırsanız şu an altıya beş olur. O adam mecbur üstümüze oynayacak. Şurada şu çalıkların arasında birisi var. Şöyle bir tane sallayalım. O burası karambol. Şurada çekebilirsek güzel. Tam ulti, ultiyi kullanacaktık ya. Ultiyi kullanabilseydik güzel olacaktı arkadaşlar. Ultiyi kullanabilseydik güzel olacaktı. Şöyle ultiyi basabilirsek. Şöyle ultiyi bastık ama çok güzel. Ulti çok güzel işe yaradı. İkinci ultimiz de var. Şu an on altı elmas bizde arkadaşlar. Ultiyi ben tekrar şöyle bir basayım. Hepsi gitti. Şuraya bir ulti daha. Çok güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. altı saniye var. Zaten on sekiz elmasımız var. Daha kazanamazlar. Şu kili de kendime çekersem daha güzel olur. Bakalım kaç düşman yok etmişiz. Şöyle bir bakalım arkadaşlar.
Görebiliyor muyuz? dokuz, dokuz kişiyi yok etmişiz arkadaşlar. Zaten şurada gördüğünüz gibi bayağı da bir e, kutu için X P alacağız. Şöyle bir tane kutumuz geldi arkadaşlar. Ender, açalım bakalım ne çıkacak. Güç puanı geldi arkadaşlar. Ender. Ender geldi mi zaten bir şey gelmiyor. Arkadaşlar ikinci maçtan devam ediyoruz. Lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İçeriklerin devamı için Discord adresimize de katılmayı unutmayın. Dediğim gibi orada videolardan daha hızlı, çekilişlerden daha hızlı haberdar olursunuz. <clears throat> Bir önceki maç dokuz düşman yok etmiştik arkadaşlar. Bakalım bu maçta da bir, bir o kadar daha yok edersek güzel olur. Şöyle ikili çekemedik. Canı azdı. Şöyle ikili çekersek kendimize. Tam yok. Bak canını hep ben azaltıyorum. Arkadaşlar öldürüyor. Tamam, ikilimizi çektik. Ama arkadaş bizi öldürdü. Şu an kaç elmasımız var? dört elmas var arkadaşlar. Ultimiz de var. Güzel. Şöyle ultiyi. Tamam, ikinci kilimizi çektik. Güzel. Ulti biraz boşa gitti ama. Bir dakika. Üçüncü kilimizi de çektik arkadaşlar. Burada birisi var. Şöyle ultiyi şuraya basacağım. O kill gitti. O kill gitti arkadaşlar. Onu çekemedik. Şu an altı elmas bende. Şuradan çekebilir miyim bir tane kill? Bir tık kaçmam lazım. Tamam. O kill de kendimize çektik. Bu kill de kendimize çekersek canı çok azdı. Ultiyi bu el kullanmaya gerek yok. Ultiyi bu el kullanmayalım arkadaşlar. Şu an bir ben mi ayaktayım? Şöyle ultiyi bir basarsak şu kill'i kendime çekersem güzeldir. Tamam. Yakında adam var mı? Şunun canı çok azdı. Bak canını doldurdu. Şunun canı çok az. Onu kendimize çekemedik. Birazdan da ultimiz gelir zaten. Şu an sekiz elmasımız var. Canım az. Bir tık geri kalayım ben. Şöyle vurabilirsem güzel olur diyecektim ama canım hala az. Tamam. Ya kill üzerine koşmasaydık muhtemelen ölmezdik. Oo, burada çok kötü. Burada çok kötü. Şuraya bir ulti. Buraya bir ulti arkadaşlar. Çok güzel ultiyle. Tamam, güzel. İkinci ultimiz var. Bu maçı da güzel bir şekilde kazanacağız. Şuraya bir ulti basacağım. Çok güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tamam, gel geri, gel geri. Bir tane daha vurursak o kill de kendimize alırız. Tamam, güzel. on yedi elmasımız var. dokuz saniye var arkadaşlar. Fazla üzerlerine gitmeyelim. Şuraya bir tane ulti bırakayım. Kanka ben ölürsem kötü olur. Baştan sayarız diyecektim. Güzel. Bu maçı da güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Şöyle bakalım bu maçta kaç kill toplamışız. Şöyle hemen bakıyorum.
iki yüz, iki yüz, beş yüz arkadaşlar. Burada güzel bir X P topladık. on bir düşman yok etmişiz bu maçta da. İki savaş kazan diyor. Şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar, bu arada dükkana geldiğimiz zaman e, ücretsiz mega kutumuz var arkadaşlar. Sizinle birlikte onu da açalım. Şöyle mega kutuya bir gelelim arkadaşlar. Kaç tane verdi? Onu dört tane verdi arkadaşlar. Mücevher çıktı. X P geldi. Güç puanı geldi. doksan altı altın geldi arkadaşlar. Son kutu bakalım ne geliyor? Kostüm mü? Yeni kostüm geldi arkadaşlar. Savaş yazı seçsin. Kal kanka sen de. En azından güzeldir. Şöyle bir tane daha açıyorum. Mücevher geldi. X P geldi arkadaşlar. yüz iki altın geldi. Yine güzeldir. Boş. Pek de boş çıkmadı arkadaşlar. Şöyle bir bakalım dükkana. Şurada günlük hediyeden ücretsiz X P'miz var. Onu alalım. Şu anlık arkadaşlar dükkanda pek işimize yarayan bir şeyler yok. Mega kutularımızı da açtık. Evet arkadaşlar, üçüncü maçtan devam ediyoruz. Bir önceki maç on bir düşman yok etmiştik. Sizden ricam arkadaşlar kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle iki kill çektik mi? Çektik arkadaşlar. üç killimizi aldık. Ultimiz de var. Arkadaşlar lütfen yorum yapmayı unutmayın videolara. Beğeni sayıları çok düşük. Beğeni sayıları çok düşük arkadaşlar. Etkileşim için şuraya bir tane ulti bırakalım. Onu da kendimize çekelim. Çok güzel kill topladık bu maç. Şurada bir sanki birisi vardı. Tamam, o kaçtı. Şuraya bir tane sallayalım arkadaşlar. Can az ama olsun. Şöyle bir tık geri kaçalım. Altı elmas var bizde. Yakınlarda adam var mı? Şuraya bir tane sallayalım. Kanka canı çok az. Canı çok az. Ultimiz var, güzel. Şöyle bir tık geri kalalım. Şöyle ultiyi bir kullanırsak onu kendimize çektik mi? Şu an kill toplayamadık. Kill toplayamadık. Olsun arkadaşlar. Şurada bir tane elmas var. Onu da alalım. Şöyle aksesuarımızı bir basalım. Bunlar gitsinler. Vur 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 vur. Kanka bir tane daha çekersek kill güzel olacak. Ultimiz var mı? Ultimiz şu anlık yok. Şu an on bir elmas bizde arkadaşlar. Şöyle Barley geliyor. Tam onu kendimize çektik, güzel. Şöyle ultimiz var. Ultiyi de bir kullanırsak o kill'i kendimize çektik mi? Çekemedik. Arkadaşımız aldı. Evet arkadaşlar, bu maçı da güzel bir şekilde kazandık. Bakalım kaç düşman yok etmişiz. Şöyle geri geliyorum. dokuzda buradan yok etmişiz arkadaşlar. otuz beş on beş düşman kaldı. Bakalım kutumuz geldi mi? Kutu gelmedi. Bir maç sonra kutumuz da gelecek. Şöyle Battle Pass'ten de bir kutu gelecek arkadaşlar. Şöyle dördüncü maçtan devam edelim. Arkadaşlar on beş düşman kaldı. Bakalım bu maçta on beş düşman yok edebilecek miyiz? Muhtemelen bir maç daha oynarız sizle birlikte. Sizle birlikte bir maç daha oynarız. Şöyle canları çok az. Bir kill çekebilseydik güzel olacaktı. Hep bizim canını azalttığımız adamları bizim takım arkadaşları çekiyor. Tamam, şunu çektik kendimize. on dört kişi kaldı. on dört kişi kaldı arkadaşlar. Şöyle bir tane aksesuar kullanalım. Şunu kendimize çeker miyiz? Çekemedik. Kanka fazla üstlerine gitme, gel buraya. Şurada canı az. Çektik mi onu? Onu da kendimize çekemedik. Orada iki elmas kaldı. Onları almamız lazım. Şöyle ben onları almaya gideyim. Ben onları almaya gideyim arkadaşlar. Şöyle şuna da vurursam tamam, güzel. Şuraya bir tane ulti. bin altı yüz hasar verdik ama biz öldük. Şu an dört elmas onlarda arkadaşlar. Hemen şöyle ben şuraya tabii aksesuar bırakayım, bizim düşmanlar geçsin askerlerimiz. Şöyle kilimizi kendimize çektik. Yakında birisi var mı? Yok. Şurada canı çok az lan onun. Onu kendime çekseydim güzel olacaktı. Çeker miyim? Çektim, güzel. Güzel arkadaşlar. Şu arkadaşı kendimize çekebilir miyiz? Şöyle ultim var. Ultiyi bir bırakırsam çok güzel. Tamam, bunu da kendimize çektik. Ulti var ya, tam dibinden döndü. Canımız da çok azdı. Şu an iki saniyemiz var. Kazandık mı? Güzel bir şekilde bu maçı da kazandık arkadaşlar. Şimdi bir star hediyesi kutumuz daha gelecektir. Şöyle bakalım kaç düşman yok etmişiz. Şöyle geri geliyorum arkadaşlar. sekiz. Aynen, bir maç daha oynayacağız arkadaşlar. Şöyle beş, beş maç kazan diyor. Şöyle devam edelim. Bir tane kutumuz destansı. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Sprey geldi. Ender, süper ender açıyorum. yüz altın geldi arkadaşlar. Güzeldir. Bakalım şuradan Battle Pass'ten artı altmış aldık. Evet arkadaşlar, sekiz kişiyi daha öldürmemiz lazım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. İçeriklerin devamı için. Şöyle sekiz kişiyi daha öldürürsek görevi tamamlamış olacağız. Star hediyesini alacağız. O bu bize yakından çok vurur. Bu bize yakından çok vurur kanka. Onu kendimize bir çekseydik güzel olacaktı. Şu an canım çok az. Tamam, ilk killimizi çektik. Şuraya bir tane ulti. Bir tane vur kanka. Bir tane vur be, gözünü seveyim ya. Bir tane vurabilseydik güzel olacaktı. Ultimiz var mı? Şu an ultimiz yok arkadaşlar. üçe iki elmastayız. Tamam, onu da kendimize çektik. Şunu da kendimize çekersek şuraya bir tane aksesuar bırakalım. Canı çok az. Canı çok az, onun, onu kaçırmayalım. Tamam, onu da kendimize çektik arkadaşlar. Ultimizin gelmesine var. Şöyle bir iki tane daha vurursak ultimiz gelir. Şu an beş elmas var. Canlar az. Şu arkadan geliyor. Arkadan dolanıyor. Şuraya bir tane ulti bıraktım.
Şöyle şunu kendime çekebilir miyim? Çekmişiz. Güzel. Canım az, canım az. Şunu da kendime çekmem lazım. Tamam. Oo, burada elmaslar var kanka. Burada elmaslar var. Onları alsaydık güzel olacaktı. Şu an altı elmas onlarda. Muhtemelen görevi bitirmiş olmalıyız. Ultimizin gelmesine daha var. Şurada canı az şunun ama şunu kendimize çekebilir miyiz? Bir deneyelim. Tam dibinden kaçtı. Dibinden kaçtı. O kötü. Kanka oradaki elmasları al, tam bırak. Ben buraya ultiyi bıraktım. O da bize ulti bıraktı. Şu an on dört elmas bizde. Kaç kanka geri. Sıkıntı yok. Bir maçta oynarız. Şunu da kendime çekebilir miyim? Çektim. Güzel. Şuraya birkaç tane sallayalım. Onu da kendimize çektik. Tam ultiyi kullanacaktım. Öldüm ya. O kötü oldu. Tamam arkadaşlar, bu maç da bize. Şöyle bakıyorum. Görevi tamamlamış mıyız? Muhtemelen bayağı bir X P alacağız şu an. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. beş yüz, bin beş yüz buradan aldık. elli düşman yok ettik. Rozet aldık. Star hediyesi aldık arkadaşlar. Şöyle geri çıkıyorum. Spreyimizi aldık. Ender boş çıkacak. elli altın aldık arkadaşlar. Ender bakalım ne çıkacak. X P aldık. Ender, süper Ender. Bakıyorum yüz altın geldi arkadaşlar. Ender destansı, bakalım ne çıkacak. Destansı ne geldi? Sprey geldi arkadaşlar. Ender, süper Ender, destansı. Şöyle bir gizemli falan gelse daha güzel olacak. iki yüz altın aldık arkadaşlar. Şöyle geri geliyorum. Şurada bir tane kutumuz olması lazım. Şöyle bir Battle Pass'ten de bir kutu açıyorum. Süper Ender. yüz altın aldık arkadaşlar. Bu kutulardan hep altın çıktı. Evet arkadaşlar, bu videoluk buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İçeriklerin devamı için arkadaşlar yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Kulübe buradan arkadaşlar sisu yazarak katılabilirsiniz. Discord adresimiz açıklamada mevcut. mevcut. Discord adresimize de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.